Buradaki cesaretimizi, oyun cesaretimizi her maçta göstermemiz gerekiyor. Kazanmayı her maçta istememiz gerekiyor. Sadece birinci maçta değil, bütün maçlarda kazanmayı istememiz gerekiyor.
It's great to be back in the Champions League where we had tough games that we made it difficult, but as a team we made it, and thanks to our fans also the support, we're in the Champions League and we want to test ourselves against the best.